Merhaba arkadaşlar. Göynük Kanyonu'ndayız. Kısaca bir bilgi alalım arkadaşımızdan.
Öncelikle hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba.
Merhabalar. Şimdi Milli Parkımızın başlangıç noktası burası.
Evet.
İçeride 2 kilometrelik yürüyüş parkurumuz var.
Hı hı.
Gidiş geliş total 4 kilometrelik bir parkur bizi bekliyor.
Evet.
Kanyon 2 kilometrenin sonunda iki vadinin arasında kalıyor ve yer yer 3-4 metre derinliğe sahip. Buraya sivil kıyafetlerle girebilmemiz imkansız.
Hı hı.
İçeride bot turuyla ıslanmadan veya ekipmanlarla yüzerek vakit geçirebiliriz kanyon içerisinde. Ben size aktiviteler hakkında bilgi veriyorum. Buradan 500 metre ileride ilk aktivitemiz, bize ilk karşılayan aktivite zipline aktivitesi.
Evet.
Zipline çift attan oluşuyor. 300 metre bir at, diğer at 300 metre, totalde 600 metrelik iki farklı noktadan atlayış gerçekleştiriyorsunuz göl üzerinden. Ufak ekstrem seviyorsanız tam size göre diyebilirim. 2 kilometre içeriye geliyorum. 2 kilometre içeride ise kanyon alanı bizi karşılıyor. Kanyonun girişi görmüş olduğunuz alan. Bot turu şu şekilde rehber eşliğinde gerçekleşir. 20 dakikalık bir sudur. Kesinlikle bir suyla temasınız olmayacaktır. 80 milyon yıllık bir oluşum görülmeye değer, pişman olmayacağınız türden bir aktivite. Gerçekten cennetten bir köşe diyebiliriz burası için. Kanyonun 300 metre derinliğine gideceksiniz rehber arkadaşımla birlikte. Diğer bir aktivite body rafting. Body rafting'de herhangi bir süre kısıtlaması yoktur. İstediğiniz zaman girip istediğiniz zaman içeriden çıkış yapabilirsiniz. Kanyonun 800 metre derinliğine özgür iradenizle, vücut gücünüzle ilerleyebilirsiniz. Yer yer tırmanmanız gereken, yer yer yürümeniz gereken, yüzmeniz gereken noktalar var. Tam anlamıyla bir kanyon keşfi yapıyorsunuz aslında body rafting'de. Ve ekranda görmüş olduğunuz ekipmanları da yukarıda arkadaşlarım sizlere temin ediyor. Bunlar nelerdir? Kask, yelek, dalgıç kostümü ve kaymaz ayakkabı. Şimdi fiyatlandırmadan ben size bahsedeyim.
Olur. Çok seviniriz.
Milli <laughs> Park'ın sadece Milli Park yürüme parkurunu değerlendirmek isterseniz giriş ücreti 16 TL.
Evet.
Aktiviteler hakkında şu şekilde: Zipline 120 TL giriş dahil fiyatıdır. Çift at. İki farklı noktadan atlayış gerçekleştiriyorsunuz. <clears throat> Bot turumuz 120 liradır. Giriş dahil artı araç transferi de bunun içindedir. 500 metre ileriden kafeteryanın önünden size araçlar alır ve kanyon bölgesine ulaştırır. 120 TL giriş ve araç transferi dahil. Body rafting'den bahsediyorum. Body rafting 140 TL, aynı şekilde giriş ve araç transferi dahil ve şöyle bir combo paketlerimiz var, ekonomi paketlerimiz var. Ben body rafting yapmak istiyorum, yanına zipline eklemek istiyorum dediğiniz takdirde zipline'in fiyatı buradan 120 liradan 60 liraya düşüyor. Yani 200 liraya giriş, araç, zipline, çift at atlama ve body rafting aktivitesinden yararlanmış oluyorsunuz. Bot için de 180 lira totalde. Zipline, bot, giriş, araç. Fiyatlarımız da bu şekilde.
Çok teşekkür ediyoruz bilgilendirmeniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
2022 yılı için bir fiyatlandırma.
Evet, 2022 güncel fiyatları.
Evet.
Göynük Kanyonu.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Tamam.
Показал другой пример ребенку. <laughs> Вера, может, не прыгать. Да просто занырни.
Evet. Burada yüzebiliyorsunuz.
Ne yapıyorlar?
Nasıl yapmışlar ya bunu? Aşkım bunu nasıl yapmışlar ya?
Size.
Ama.
Aşağıda bir oturdu sayfa.
Baksana. Aşkım bura ne böyle ya? Burada ne böyle ya? Yoruldum ya, 18 kilometre yoldan geldim.